Ascent tarafına geçelim. Ya BBL'in kalesi şu an Ascent en iyi haritası. Tam tersi Other Side'ın da son Ascent'lerde çok zorlandığını görmüştük.
Tabii Ascent'te de aslında yaşadığı bir takım sıkıntılar vardı BBL Sports'un.
Tabii.
CyberSkull maçıydı zannediyorum. 15-13 kazandıklarını hatırlıyorum ben Ascent'te. Ancak otherside tarafına gelirsek onlar da Unity ile oynadıklarında gerçekten Ascent'te iyi bir görüntü ortaya koydular mı? Ben böyle olduğunu düşünmüyorum.
Ya şimdi Ascent tarafına bakıyorum. Nasıl girecekler site'e şu an? Çok kontrol oynamayı seven bir takım ama klasik komp yine. Çok farklı bir şey yok.
Yani iki tarafında bu arada savunmada kazanması için kurgulanmış bence
Evet.
Bir ajan
ajan kompozisyonlar ama
Yani hücum ajanları yok neredeyse takımlarda şu an.
Tek fark Cypher Killjoy.
Evet.
evet, bence Killjoy tabii ki ağır basıyor burada. Yani her zaman söylediğimiz gibi artık defalarca da tekrarladık ama Sova'nın ultisini takaslayabilmek bence çok lüks, büyük bir lüks. Evet, ikinci harita Ascent olacak. BBL tarafının seçmiş olduğu ve mid'e biraz baskı geliyor bu arada. Po'dan erken bir entry, ikinci oyuncuyu da fark ettiler. Aslan'dan gelen bir takas var. Russ bu arada 18 canda uzak mesafeden.
Nightshade
Oo, smoke'lardan çıktı Nightshade.
ve bir body shot.
Spike ortada düştü.
Yani zayıf olan oyuncu çok iyi buldu. Canı az olan oyuncu orada. Yani Şerif metası var bazen ama bunu ne bileyim hani Sentinel'le yapmak diyecektim ki Nightshade bir tane daha vurmuş.
Nightshade
O fight'ı istiyor ama yani
diyor. Oo. Yani ilk mermisinde vuramayınca bence daha fazla devam etmemeliydi ama Muj da geliyor. Tabancanın ucunu gördü. aimdll bu arada peek'ini alacak ve Muj bu düelloyu kazanınca Kero'nun yeri belli.
Bir düşman kaldı.
1 ve 2 ona birebir düello fırsatı veriyorlar, onu söyleyelim. 38 canı var. Ve B tarafında çok öne gelmiş bir Muj. Beklenmedi bu kadar erken. Kontak arıyor.
Primer'in yeri çok iyi.
Aslan bu arada sağını kontrol etmeden önce silahın ucunu çok rahat gördü
Gördü.
İyi deneme.
Primario ve hata yapmadı. Kalan iki oyuncu Cat'ten. Kısaya doğru gelecek. Ağaç arkasında kemerde John X'le birlikte. Orada Pova var. Bu arada iyi bir hasar
Bir düşman kaldı.
Oo.
ama harika quick scope.
Çok mu abarttık biraz?
Evet, Baykuş Drone bu arada fark etti. <laughs>
<laughs> Net şekilde söylediklerimizin olduğunu da neyse onu şey yapalım. Şimdi Aslan'la Legoo kaldı.
Yok artık ya. Oy.
Bir düşman kaldı.
Bir tane Spectre kill'i 12 saniye arkadan gelen bir tane oyuncu var henüz ama Aslan harika döndü gerçekten.
Oo.
46 canı var, 6 mermisi. Yani silah korumak isteyecek ama Muş harika bir vuruş.
Arkası yine kapalı yalnız. Ve uzak mesafeden. Geçirebiliyor mu? Emin olamadım ben. Geçirebiliyormuş ya da durulabiliyor mu sadece? Çok da emin olamadım ama.
Geçti geçti. Arkasında boşluk var. Tam istediği gibi açamadılar. Oraya cross koymuştu. Bu arada çok ince bir açı <laughs> olduğu için Russ 8 cana kadar düşürüldü sanırım. O da isyan etti.
Kötü bir keşif oku bu arada.
Evet, bayağı.
Yani site'dan hiçbir info vermiyor. Jonix yakalanabilir ve Muj'la beraber.
Oo! Mujla Ben line-up oldu sandım orada.
A'da düştü.
Ama iki tane çok benzeyen ajan fotoğrafı ya.
<laughs> Evet.
<laughs> Ondan kaynaklanıyor. Seni anlıyorum. Şimdi Kero bir ulti küresi aldı. Gider ayak. Legoo Bu arada pizza kontrolünde şimdi Nightshade KKN'ye gidecek. Hem zaman kazandırmalı bir savunma hem de infolu bir savunma yapacak. Legoo timingi yaptı. Çok güzel bir spray kontrol Vandal'la.
Of, çok iyi. Çok iyi kontrol.
15 saniye. Kero şu an kafesin içinden çıkacak ve Nightshade rahat bitirdi. Bu arada Nightshade yakalanabilir gibi backside'da KKN'den Kero tagledi. Yeri belli Nightshade'nin ve aimdll gelip entry'sini almış. İlk skor oldu maçtaki.
Oo.
Jonix hayatta kaldığı için çok şanslı burada. Ya bir save gelmesi lazım. Bu silahların korunması lazım.
Tabii hemen hemen.
Ve ışık hızıyla da A tarafına silahları korumaya giden bir otherside göreceğiz. Şuraya bakar mısın? Geziyor resmen. Legoo bu arada aimdll'i kaldırdı. Muş timingi kim yapacak? Rakibini gördü ama önce Muş çok güzel bir headshot.
Oo.
Aslan sıkışmış durumda. Pova bitirince 5 vs 2 geldi. Rez'le beraber otherside tarafında ve
Yani otherside burada bir riske girdi ama başarılı da oldular. Çok güzel bir vuruş bu arada. John X'ten iyi bir yardım aldı Taret'i kıran Nightshade. Legoo yine B tarafında tek başına 6 kişilik bir oyun. Ve otherside çok rahat bir roundu geride bırakıyor. 5-1 oldu. Takım arkadaşı hemen tareti kırarken o ulti gelecek bu arada.
her şey kırılıyor orada.
John X isabet almadı.
O taglendi.
aimdll arkadaki oyuncuya nasip oldu. İki tane oyuncu yarı canı kadar düşürüldü. Oo, aimdll harika bir vuruş.
Jonix reaksiyon veremedi. aimdll Operator'ın cross'una çıkıp güzel bir headshot ve ikinciyi de vurdu.
aimdll
Otherside bu kez bir ekstra yapmak istediğinde aimdll buna hazır. Üçüncüyü de bekliyor aimdll, onu da buldu. Ufak bir aim antrenmanı. 3 tane skor B tarafında. Hala dikkatli, hala kontrollü. Ve bbl birazdan B'de hücumu bitirecektir. Lego'nun da bu arada yerden alacağı silah olacak böylece. Round'un devamında.
harika bir oyun ortaya koydu. Gerçekten BBL'in buna çok ihtiyacı vardı. Bakarsan zaten oyuncular arka arkaya düşmüş. Hani o çarpı sanki 3 boyutlu gibi şu an B önünde.
Evet, yani birebir aynı yerlerde. Bu arada Nightshade merdiven tarafında yakalandı.
Wallbang.
Primerio'da spawn tarafında Nightshade cross koydu.
Oo.
İki mermi bir mouse jump yanlışlıkla. <laughs> Tekerlekler biliyorsun mouse'ların <laughs> ölümcül butonları.
Scroll.
Ve Russ bitirdi. aimdll açtı roundu. 3 tane önemli skorla beraber.
Yani burada takas uğruna roundu kaybettiğini görüyoruz. Ve BBL tarafı da özellikle aimdll'in bu bireysel oyunuyla birlikte harika bir oyun ortaya koydular. Aslan'dan harika reaksiyon. İyi bir başlangıç yine BBL'den. Aslan 2'yi vurdu. Otherside son iki rounddur birer birer hamle yapmaya başladı. Geçmesine izin verdi iki oyuncunun. Bir tane daha rotasyondan gelen, hatta iki oyuncu var, Sova ile Sage.
Beklemeyecekler.
Beklemeyecekler ve Legoo cezalandırıyor bu Lurk'te. 3 gelebilir ama Pova işleri dengeye soktu.
2 vs 2 ve şimdi bir tane tecrit var aimdll'den. Onun kırabilecekleri bir pozisyon yok.
Wallbang gelebilir.
Hemen girmek isteyeceklerdir. Kero Heaven altında. Gökten frag yağıyor resmen. İki tane ya kill geldi ve bbl round'u bitirdi. Bir arkadaş tarafından kontrol ediliyordur diyordu. Bu arada Aslan zıplarken Pova'ya yakalandı yarı yolda. Otherside fight'lara girmek tekrar istiyor.
Pova. Oy!
Pova'dan 3. headshot geldi. Ve yani
Ve Muj bu arada erkenden bir cross'a koymaya geldi.
Gördü.
Kolunu gördü ve kolundan aldı, Russ'ı götürdü.
Gördü.
Hemen kaldırıyor bu arada Legoo takım arkadaşını. Orada bir de Baykuş Drone var.
5 kısa.
Yalnız kısa tarafının boş olduğu infosu şu an geliyordur eminim ki. Oraya doğru 3 tane oyuncu girmiş. Side'a sızan Russ var.
One.
Russ bu arada Nightshade 3 tane vurmuş bu esnada. Bu kadar kolay olmamalıydı. Otherside tarafında da yani biraz daha baskılamak isteyebilirlerdi. Burayı market kapısı kırıldı. Nightshade bakalım yardım götürebilecek mi takım arkadaşına? Bu arada önlerine doğru gelen yine bir duman bulutu var ve Nightshade ilk kill'i çıkartmış. En arkada iki tane oyuncu daha var. Kero Primario'yu yakaladı. John X'in orada olduğunu bilmiyor olabilirler. Kontrol ediliyor bu arada. Takım arkadaşı yakınına gelecekti. Belki de John X için büyük bir hata oldu. Pova'nın o denemesi.
Yani Pova'nın ultisini Aslan ultisi sandı. Güzel crosslar bu arada. Moş ilk oyuncuyu vurduktan sonra takaslanacaktır diye tahmin ediyorum ama Russ şimdi biraz gecikti Pova'da. Erken gelse yan yoldan Pova! Pova! Uzun tarafına bir one way smoke.
Orada entry gelirse işler karışabilir. Aslan hemen ışınlanmasını kullanıyor ve Muş atışını kaçırdı. Hemen geri dönmek zorunda kalacak. Kısaya doğru atılan bir ulti var. Heaven'ı da görüyor bu arada. Bir tane daha geliyor. Muş etkilendi ve Frenzy ile deneyecek ama Nightshade haricinde kill çıkmadı bu savunmada. Ve Primario da biraz zorlanıyor. Bir tane kill bulmuş.
Spike A'da düştü.
3'e 2, yani 3'e 2 olması bile BBL için tedirginlik verici.
Bence çok daha rahat girmeliydi BBL. Bu kadar rahat yerleştikten sonra, ilk skoru çıkardıktan sonra. Şimdi Primerio slow'unu ölçtü, biçti.
Burası.
Diğer haritaya gönderdi. <laughs> Bilmiyorum nereye gittiğini tam göremedim ama. Şimdi side tarafa doğru bir slow daha geldi.
Short'a doğru gitti.
John X smoke içerisinde sızmış. Ve Russ John X'i yakaladıktan sonra Primerio iş çok zor. Yeri de belli, 12 can ve aimdll headshot'ta bitirdi. Russ pizzaya kendini sakladı. Yanına Legoo gelecek ama biraz geç kalabilir gibi.
Oo.
Russ duvara dash atınca yakalandı. Lego'nun duvarı çok hızlı kırılacaktır. Ve yakın mesafe Kero'dan güzel bir headshot. İkinci kill kim gelecek diye bakıyorum. Muj almış. Kero'yu da biliyorlar. Ve Kero tek savunma oyuncusu olarak kaldı B tarafında. Merdiven tarafında bir headshot daha yedi. 22 can duvarla karışık ve Nightshade entry'sini buldu.
Aslan bu arada <laughs> gelen şok oku. Muş bir tane buluyor. aimdll 1v2'ye getirdi oyunu. Canı az. Yani canı olsa burayı oynama kapasitesi en yüksek oyunculardan biri aimdll'in.
Kesinlikle.
Arka arkaya bekliyor Primario'yla.
Atlama sesini bekleyecekler.
Tabi tabi.
Atlama sesi geldiği anda yan yola bakacaklar. Aksi takdirde yavaş yavaş zaten tüm açıları aimdll çekliyor. Arkasını göremeyecek orada herhangi bir oyuncunun. Atlama sesini şimdi aldılar. <laughs> Primerio hiç bir saniye bile beklemedi yani.
Oo. <laughs>
Hani ikinci pistol roundunda alarak başlıyor. Yani tam tersi bir bind performansı var tabanca roundları için. Anti-eco round. Şimdi orta kontrolünden vazgeçtiler, geri döndüler. Kero B'den açılmış. Primerio'ya yakalandı ve otherside için 10. round yakın.
Aslan smoke'lardan deneyebilir mi? Pova kaldığı yerden devam.
Oo. İki tane headshot var ama yeterli değil tabii ki, full armor oynadıkları için en arkadan Legoo gelecek ve Nightshade yine lurk'te, yine bir BBL oyuncusunu daha kaybetti. Primario'dan 3 tane Spectre kill'i toplamda. Onu 4 çift tane erken buldu otherside.
B savunmasını yapmaya çalışacak.
Yani.
Muş hiç cross koyamadı. Plant'e alacaklar ama alınması zor bir round gibi görünüyor. Russ dashledi, yakalandı Pova'ya. Aimdll onun takasına geldi. Yalnız Pova kazanıyordu fight'ı.
Oo. Ya ben hala Primario neden John X'i kaldırmadı? Biraz onu merak ediyorum. Bu arada iki tane <laughs> headshot gidiyor ama yetmiyor, yetmiyor.
Yetmiyor hala Spectre ile. <laughs> Legoo'nun tabi duvarı da var. Rush'ı kesebilir ama biraz geç kaldı gibi. Doğru zamanda gelen Rush skoru sonrası bir de üzerine slow.
Oo.
Heal da verdi. Legoo şu an her tarafa yetişiyor. Yani iki elinden sürekli yetenek fışkırıyor.
Destek adam. Ya orada tabii Russ bu arada 3 tane kill'le birlikte round'un şüphesiz kahramanı BBL adına ama yani yetenek noktasında Legoo takım arkadaşını inanılmaz destekledi. Hem slow atıyor, entry'den sonra hızlı bir desteği var yine aynı şekilde. Nightshade bu arada lurk'te bekleniyor. Kero. Yani şu an için Aslan'ın pozisyondan ayrılamaması büyük bir sorun olabilir. Entry'yi aldı. Güzel bir spray transfer ama dediğimiz gibi birebir takastan sonra Russ buradan en azından post plant'te adam avantajı üstünlüğü istiyor. Bir kez daha gelecek oraya. Ve plant gerçekleşecek. Yerden alınan bir tane Phantom John X'e verildi. Ultilere bakıyorum. Pova'nın ultisi dışında kullanabilecek hiçbir ulti yok.
Dediğin gibi Nightshade bu arada yalnız tecrit de geldi şimdi aimdll'den. Onun üzerine nasıl oyun kurmaları gerekecek bilmiyorum. Orada o çok güzel.
O çıkmak zorundalar ya da baskı. Baskı.
Tecrit'i kırdılar. Çok güzel kırdılar. Ve devam edecekler şimdi. Heaven altında 3 oyuncu var. Pova. Güzel bir wallbang'le beraber aimdll'i buldu. Russ zaman giderek BBL aileliğine 2 tane skor daha geldi. 3 de vurdu. Nightshade son gelen oyuncu olarak Russ'a düşünce
Yani yapabilecek mi o da belli değil çünkü alarm botu var. Alarm botundan uzaklaşmaya başladı yalnız ve geri çekmek durumunda kaldı. Nightshade ilerlemeye başlayacak ve klasik bir BBL B savunması geliyor. Aslan da yardıma geldi ama fake'ti bu. A'ya dönecekler ama 15 saniyeleri var. Kurabilecek mi emin değilim. Russ orada.
ulti ile gidiyor.
Russ orada ve Russ'ı vuran Pova.
Oo!
Heaven'a da bakacak. Wallbang denemeleri var Pova.
Oo! Neler yapıyor?
Kendi eliyle getirecek mi bu roundu? Other side'a.
Yani adını kazıdı resmen Pova round'a. B'den gelecek oyuncu Nightshade geçtiklerini düşündü.
Aa!
O yüzden erken bir peek attı ama indirilmiş durumda.
Büyük problem.
Aşağı doğru atlanacak. Pova hiç kendini göstermeyecek ama aimdll gördü onu. Zaman kaybettirdi biraz Pova.
Şimdi yalnız dediğin gibi Muj'un ultisi geliyor. Kaç oyuncu işaretleyecek. Yarıya kadar çözüldü. Bu esnada yine denemeler var.
O!
John X çıktı ve 3 tane kill.
Vay vay vay!
Harika dikkat dağıttı gerçekten Muj. Ve 11'i buluyor otherside. Ağaç altına doğru çekiliyor. Bu arada geçişi izleyecek line tarafına doğru silahın ucunu gördü. Ejder fark ediliyor. Ve Russ'tan ikinci kill. Yalnız takas gelmiş ama aimdll harika topladı burayı gerçekten.
Of of of.
Nightshade'in lurk oyuncusu olduğu biliniyor. Bu arada yani kritikliği çok büyük. John X bir iki bıçak attı galiba ama Primario Aslan tarafından düşürülmüş.
Belki de round'un kaderini değiştirebilecek oyuncuydu. Ultisi de gelebilirdi Spike Plant'i ve belki de bir tane kill'le birlikte.
Evet.
Bu arada Aslan smoke arkalarını kokluyor. İstediğini elde etti. John X sıçradı. Aslan'ın takasını aldı. Bu da çok ekstra.
Bıçakları yeniledi. Şimdi Lego'nun hemen duvar arkasında olduğunu tahmin edebilirler. Bu arada Kero yakalanabilir.
Aa, çok kötü timing.
Kero! Şimdi ulti geldi. Lego'yu bilmiyor.
Sızdı.
Şimdi fark edecek ama John X onu vurdu.
John X!
Tam bir kaos round. Ve Rasta yakalanınca son kalan isim aimdll.
Wow.
12'ye gidiyor otherside ama bu roundla mı gitmeliydi?
Olanlar oldu. Olanlar oldu. Kero oku düşmeden direkt olarak A arkasına bakmayı tercih edince o timing kaçınılmazdı yaşanması. Önce bir okun yerini alması, ardından şöyle bir alanın açılması, alanda biri var mı yok mu onu kontrol eden.
Ok derindi bu arada bayağı.
Evet.
Sektirerek attı. Yani direkt attığı yere düşmedi. Düşse görebilirdi belki. Öyle bir tercih oldu.
MD'ler bu arada geldi.
Deneyecek aimdll tabii ki de. Maç puanı.
O gördü rakibinin diğer oyuncunun yerini biliyor. Aşağı atladı. Headshot'ı buldu. Nightshade bu arada yine lurk'te.
Gördü mü? Ha, görmemiş. Görmemiş.
Görmedi. Wallbang de gelmeye çalışabilir ama Nightshade iyi bir timing ve silahını eline alamadı. Clutch da kazanıyor ama aimdll bir an için nefesi kesti.
Çok iyi deneme. Yine çok kritik olabilir round aldırma noktasında. Erken bu arada hücum geldi. Aslan yakalandı.
Oy.
John X'ten paranoya üzerine güzel bir headshot. Kero'dan bir takas var ama A'daki oyuncuların bir tanesi yakalandı. Site içerisinde bu arada bir ulti geldi Pova'dan. Ve Pova bozmadı ultisini. Şu an metal üzerine yerleşti.
Yalnız oyunun hala lurk tarafında biri var mı yok mu bu bekleniyor. Açılan ilginç bir duvar var Primario'dan.
Evet yani.
Cezalandırılmalıydı kesinlikle. O timingi yakalayamadılar ve Russ çok kolay bir vuruş. Heaven altında bir oyuncu daha var. Pova kendini gösteriyor.
Oh!
Russ adına gerçekten çok kolay oluyor burası. Legoo da Primario'yu Kero takasında yakalamış. Nightshade kalan son isim. İlkini vurdu. Diğer oyuncuyu bu kadar yakında beklemedi. İçeriden çıkmaya çalışacak. Russ'ı fark etti ama Russ 3'ü bulurken Legoo da hemen aimdll'i kaldırdı ekonomik olarak.
Tabii Jonix'in belki de ultisinin olmaması Russ'ın büyük şansı.
Bu arada merdiven tarafına doğru ilerliyor John X ama oradan da geçemedi tam olarak istediği duman bulutlarını gönderemedi. Legoo uzak mesafe spreyi. Klasikle çıkan bir kill var. Lego'ya destek Russ'tan geliyor. Line tarafında bu arada çok yakındalar.
4 verme.
Geç fark etti ve Muş cezalandırıyor şu an. aimdll arkadan gelecek. Tecriti var. Çıkamayabilirler site'dan.
Tecrit kullanıldı. Bayağı bir kaynak harcattı bu arada otherside. Şimdi Muj merdiven tarafına gitti. Bir headshot var. Russ'ı gördü mü? Tahmin ediyor mu? Bir headshot daha geldi ama duvarla karışık.
Oo.
Pova 2'ye 1'de çıkmaya çalışırken aimdll'e yakalandı.
Legoo bu arada hızlı bir şekilde kıracak o oku ve blind atılmış bir ulti.
Oo. Oo!
Kero iki entry birden almış Legoo ile birlikte. Ya o ok gelince arkasının kalabalık olduğu ve bunun denenmek istediği belliydi. Kero oyunun son bölümünde belki istenileni yapamamıştı ama bu kritik roundda fişi çeken oyuncu olmuş olabilir.
Çok kritik iki tane vuruş. Şimdi Kero bir oyuncunun daha yerini anladı ve kendisi şokları gelmeye devam ediyor.
Main tarafı Aslan tam peek diyecekti bir paranoya.
Oo. Legoo beklenmeyebilir bu arada. Yani
Pozisyonu bozuldu. Dediğin gibi Legoo ile aslında Aslan'ın güzel bir crossfire var. Arkadan bu arada aimdll geldi bile. Top mid'e yerleşti. Biraz koşuyor yalnız.
koştu.
O sesi duyuyor.
Bayağı koştu.
Taret'le beraber alt üst peek atabilir. Taret şu an arada bir duvara da bakıyor olsa oradan info verecektir. Ve double peek geldi. Russ bir tane vurdu. Aimdll de ikinci oyuncunun orada olduğunu tahmin ediyor. Muja koşarak gelen bir peek. Bu şu an 3-1 tarafı düşmanlarla dolu. Russ bitirdi.
Hem kill konusunda ama Kero bu arada yeri belli.
Oo. Taglendi. Yakalanacak.
Harika bir ulti. Çok iyi okudular. Burayı Aslan'dan gelen Tokas ve ikinciyi de vurmuş. Primario şimdi ultiyi kullanacak. Russ bu arada orayı oynamak isteyebilir ve kill'i aldı, kaçtı hemen. Yeri bir kez daha açığa çıkıyor. Muş!
Ve Lurker oyuncusundan tabii ki de rahatsızlar. Nightshade. Nereden çıkacağı belli olmayan bir Lurker oyuncusu. O kadar geriden lurkluyor ki şu an.
Şurası neden kontrol edilmiyor? Yani ne zaman biri orada beklese Lurk'te kontrol edilmiyor.
İçim ürperiyor diyorsun. <laughs> Şimdi kısadan oynamaya başlayacaklar. Info geldi. Nightshade oynamaya başlayacak. İlk fight'ı kim kazanacak diye bakıyorum.
Çözer, çözer.
aimdll çözer gibi görünüyor. Nightshade aimdll zaman kazandırıyor.
Aa!
Nereye kadar çözüldü?
Çözüyor!
Ninja geldi.
Çözüyor!
Ninja geldi. Legoo çözdü. İki oyuncuyu birden vurdu ve uzatmaya gidiyoruz.
<laughs> Tam istediği gibi atamadı galiba o şok oklarından birini.
Oo, sıyırdı.
İyi girdiler.
Sıyırdı mermi ve Muj da hasarlar almaya devam ediyor smoke arkasından.
Oo.
Ya şu an kimse yok site'da. Ve Kero smoke'lardan Muj'u bularak başladı.
Kero.
Zor bir retake bekliyor Other Side'ı.
Ya Muş çok oyalandı ama smoke arkasında ve boost'ta Kero, düzeltiyorum Legoo. Pova'yı bulmuş. Nightshade hızlı bir şekilde içeri girmeye çalışıyorlar. Kero engelledi Primario'yu. En arkada Nightshade var. John X'ten bir tane çıkmış. Line'da olduğu belli, 1 ve 3 oynamak zorunda. Bir tane daha yakaladı. 1 ve 2'ye getirdi ama 20 canı var sadece dediğin gibi.
Canı kalmadı.
Bu arada hala line'da olduğu düşünülüyor.
Kero.
Kero bakmadı oraya, şimdi bakacak.
Uuu, çok geç fark ettiler. Yani bir saniye önce olsa bu arada Spike daha yeni kuruluyor.
Görmedi ama.
Spike yerleştirildi.
Ya, o inanılmaz timingler oluyor.
Oo.
Jonix şu an birkaç fırsat kaçırdı ve aimdll.
Fena timing.
Legoo slow'unu tuttu. Hemen gönderdi. 25 saniye. Çok zaman kaybetti otherside. Biraz kaosa girecek gibi görünüyor. Duvarını da kullandı. Paranoya üzerine girmeye çalışacaklar. Russ yardıma gelmiş. Bu arada Jonix merdivene kadar yürüdü. Smoke'tan çıkarken aimdll'e yakalanıyor.
Oo, aimdll.
Ve yavaş yavaş yan taraftan yürüyecekler. Nightshade entry'yi bulmuş. aimdll Pova bu arada Lego'yu buldu. Spawn'a doğru gidip.
Nightshade.
Spike B'de düştü.
Çok ilerledi Nightshade. Bu arada sağında bir oyuncu var. Pova bunun farkında değil. Wallbang'ler gelebilir. Russ hata yapmıyor vuruşunda.
Oo!
Primario kalan son isim. Ayakta durmak zorunda. 3 tane oyuncuya karşı sadece birini vurabildi ve BBL finale çıkıyor.
Bugün Lego'da gayet iyi bir performans ortaya koydu ve Lego'yu ağırlıyoruz tekrar. Maç önünde de onunla konuşmuştuk. Legoo tekrar hoş geldin ve tebrikler.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Tabii çok güzel bir karşılaşma izlettiniz her şeyden önce. Yani izleyen herkesin fazlasıyla heyecanlandığını biliyorum ve bu heyecanın sizler tarafındaki yansımasını da senden duymak isterim maç içerisinde.
Vallahi NIP Magic gibi falan olduk yani. Comeback atmadan kazanmıyoruz yani. Hani Bir maç önde başlasak sanırım bitireceğiz zaten. Yani sürekli 10'a 4'ten, işte 7-3'ten, 8-2'den. Yani bizim açımızdan açıkçası stres yok. Yani stres olsak comeback atamayız. Bilmiyorum, çok fazla diyecek bir şeyim yok şu an yani.
Semih, şuna hemen araya girmek istiyorum ama sizin açınızdan stres yok, sorun yok diyorsun ya.
Adam
Taraftarına ne söyleyeceksin? O biraz ilginç olacak.
Bence BBL'i izlemek hiç stresli değildir onlar için.
Legoo 25 yaşında ve
<laughs>
<laughs>
Cyberskull maçı var ilk önce. Geri dönüşte bulunduğunuz çok güzel bir Ascent haritası hatırlıyorum. Onun dışında geçtiğimiz gün 1907 Fenerbahçe'ye karşı Bind haritasında geri döndünüz ve şimdi de bu seride yani rakip gerçekten o kadar iyi roundlar geçirdi ki, sürpriz roundlar çıkarmayı bildi ki 12-8'den bu tarz maçlarda geri dönmek biraz zor. Ben en son Gace'in bir açıklamasını hatırlıyorum. Takım içerisindeki iletişim bazen kaosa gidiyor diye. Özellikle sanki bu tarz geri dönüşleri, maç sonunu iyi oynama periyodu BBL'de sanki iletişimin geliştiğine bir örnek mi?
İletişim daha çok gelişti. Evet, buna katılıyorum. Fakat overpick'lerde yine sıkıntımız oldu bu maç. Bind haritasında çok fazla, onda da oldu aslında. Yani overpick'leri biraz daha az yapmamız gerekiyor. Biraz daha yardımlı oynamamız gerekiyor. Savunma tarafında A'da 3 vs 5 verdiğimiz bir el var. Aslında maç hiç bu kadar geri düşmeden çevirebilirdik. Daha rahat, daha rahat bir comeback atabilirdik. Yine hatalı eller verdik. Bunları izledikten sonra biz de görüyoruz. Bunun için çabalıyoruz. Ama iletişimde bir gelişme var. Rakip de çok iyi oynadı. Ellerine sağlık.
Evet.
İnşallah tamamen sorunları çözdüğümüz zaman daha rahat kazanacağız yani stressiz bir şekilde.
Maç içerisinde BBL Esports'un oyundan düştüğü periyotlar oluyor ve bunlar bazen uzun bazen kısa periyotlar oluyor. Bind haritasında bir 7-3'lük skorla gerideydiniz, geri döndünüz. Bu karşılaşmada zaten 12-8'den geri döndünüz ama gerçekten ilginç bir otherside savunması vardı. Çok agresiflerdi. Oyun ortasında düşmek hem de Other Side'ın o agresif oyunu hakkında bir yorum senden almak isterim.
Şöyle, oyunda geriye düştüğümüzde rakip takım farklı bir şeyler yaptığında koçumuz Gayis zaten koç şeyde olduğu için post'tan sonra bizi sakinleştiriyor veya bizim göremediğimiz oyun içindeki şeyleri görüyor. Aslında hani post'tan sonra comeback atmamızdaki en büyük mimar burada Gayis yani. Bizim göremediklerimizi görüyor, bizi motive ediyor, hatalarımızı söylüyor, elin neden gittiğini söylüyor. Aslında çok basit verdiğimizi, nasıl verdiğimizi bize anlatıyor. Gayis büyük bir etken bu comeback'te yani.
Peki Other Side'ın agresif oyunu hakkında ne söylemek istersin Ascent'te? Sizi şaşırttı mı bu savunmada özellikle?
Şaşırttı açıkçası. Beklemiyorduk ilk el dahil. Fakat yani bir türlü mid kontrolünü alamadık. Bütün elleri mid'ten verdik. Agresif oyunlarına verdik. Aslında orada da tek tek overpick'ler attığımız için bir nevi verdik elleri. Biraz daha kontrollü oynasaydık mid'i tekrar geri alıp onları geri ittirebilirdik. Fakat orada pek doğru adımlar atamadık. İzleyip daha da detaylı bir şekilde kendimiz göreceğiz.
Senin de yüzünü gülerken görmek daha iyi oluyor burada. Onu da söylemek isterim. Bunda tabii bence biraz Sage faktörü de var herhalde. Çünkü Ascent'te gördüğümüz şimdiye kadarki en iyi legoo Sage'ini gördük herhalde.
Evet abi, zaten demiştim daha ilk Sage'e geçtiğimde burada. Üzerimdeki stres daha az aslında. Çünkü Raze oynamıyorum. Yani benden Beklenen şeyler daha çok savunma ve arkadaşlarıma yardım etme. Bu da benim zaten support özelliğim diğer FPS oyunlarından da geliyor. Arkadaşlarıma yardım etmeyi seviyorum. O yüzden Sage'de daha mutluyum yani.
Aslında biraz merak ettiğim spesifik olarak kazanmaya başladığınız noktada maçı uzatmaya götürürken bir Ninja Defuse'un var. Ardından iki tane oyuncuyu daha düşürdün. Ascent A site'de aimdll'le birlikteyken. Orada neler yaşandı biraz anlatır mısın?
Orada wall'um var dedim. A lobby atacağım dedim. Kapıyı bir kırdık. Bir baktım rakibin Sage wall'u A lobby'de zaten. Dedim aldık böyle ondan sonra yani. Benim de bir tane wall'um var. Bir tane de ben atayım. Yani orada Sage'in wall'u orada olmasaydı eğer biz oraya yani o Ninja Defuse atamazdım. İki wall olunca işte kolay bir defuse oldu orada kısaca.
Teşekkür ederim.
Şimdi kolay deyince yanlış anlaşılmasın. Rakip için falan şey demiyorum yani.
Yok, canım, rica ederim.
Tabii ki bir yarı final serisi daha var. Finale yükseldiniz. Rare Esports, Anatolia Esports. Hangi takımı karşınızda görmek istersin ya da hangi takımın karşınıza geleceğini düşünüyorsun?
Bence %50-50. İkisi de işte IS çok iyi çıkış yaptı. Rare zaten önceki turnuvalarda da çok iyi mücadele gösteriyordu. IS'in kadrosu da çok tecrübeli. Eskiden tanıdığımız isimler var zaten orada. Raiden olsun, YT olsun, arkadaşlarım hepsi. İki takımda da yakın arkadaşlarım var. Ben %50-50 diyorum. Bir taraf seçmiyorum. Daha doğru oynayan, daha doğru demeyeyim, daha hatasız oynayan kazanacaktır bence. İkisinden birisi de gelse biz amacımız, hedefimiz kazanmak çünkü tek bir takım gidiyor. O yüzden fark etmiyor yani.
Semih, BBL Esports adına önemli bir gündü. Çünkü finale çıktınız. Söylemek istediğin bir şey var mı sizi takip eden insanlar için?
Destekleyenlere çok teşekkür ederim. Biraz stresli geçiyor onlar için.
Biraz, biraz.
<laughs> Desteklemeye devam etsinler. İnşallah yarın şampiyon olup bilet alıp İzlanda elemesinde ülkemizi temsil edeceğiz en güzel şekilde. İnşallah. Hedefimiz, amacımız bu. Amacımız da tabii ki de İzlanda'ya kalabilmek. Toksiklik yapmadan desteklesinler diyorum.
Herkes için. Herkes için aynı şey. Teşekkür ediyoruz.
Evet, herkese.
Tebrik ediyoruz takımdaki
Tebrikler.
Tebrikler.
oyuncuları. Teker teker.
Teşekkür ederim. Sizin de ağzınıza sağlık. Görüşürüz. Kolay gelsin. İyi sunumlar.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye.
Gidiyoruz biz. Yol uzun.
Foto screen.
İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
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 Bye bye chat.
Al oğlum.
Zıbap övüş. Zıbap.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.
Gene gelin. Tamam.